Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra, bayağı bir uzun bir aradan sonra tekrar bir video çekme kararı aldım ve birlikteyiz inşallah. Yine Forza'mız var. Forza'mızla birlikte yollardayız. Uzun bir ara olmasının sebebi de bir yerde baktığın zaman havalar çok soğuktu, yağmurlar, karlar falan derken böyle konsantre olup da motorumuza binemedik. Binemeyince videolarda gelmedi. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursunuz. Çok şükür. İyi olmaya çalışıyoruz. Sağlığımız elhamdülillah iyi. İşimizdeyiz, gücümüzdeyiz. Bir şekilde hayatımızı idame ettirmeye çalışıyoruz. Karlı havalardan sonra uzun bir süre binemedik. Ondan sonra da böyle bir binelim dedik motorumuza. Biraz gidelim, sahil havası alalım. Ufaktan bir rüzgar var ama çok etkilediğini söyleyemem. Şöyle sola gireceğiz. Burası biraz tehlikeli bir yer. Komiserim, hayırlı nöbetler. Müsaadenizle. Ya motorun en büyük artısı şu. Şu trafiği çekmiyorsunuz. O yüzden motoru tavsiye ediyorum ama akıllı bir motor şoförü olması lazım. Trafiğe zarar verecek, kendisine zarar verecek hareketlerde bulunmaması gerektiğini düşünüyorum. Motor da birazcık adrenalin işi. Şöyle bir geçtim. Şöyle bir geçtim. Evet, Beykoz'a doğru gideyim diyorum. Belki sapağı da kaçırmış olabilirim ama Beykoz'dayız. Olmasa bile <laughs> hakikaten Beykoz sapağını kaçırdım ya. Neyse. Üsküdar'a gideriz. Üsküdar'a gideriz. Öyle yok. O yol benim. Üsküdar'a mı gitsek ya? Hiç Üsküdar'a gitmek istemiyorum. Üsküdar sahilden gitsek Beykoz'a. Küçük sudan gidelim bence. Yine biz Beykoz'a gidelim. İstanbul yine bildiğiniz gibi hem seviyoruz hem sayıyoruz ama sonuçta baktığınız zaman da vazgeçemiyoruz İstanbul'dan. Gerçekten bambaşka bir şehir. Şöyle geçelim. Sen tehlikelisin. Tehlikenin kendisisin. Arkamda da olmanı istemiyorum. Bir an önce senden kurtulmam lazım. Şöyle bir sola atalım kendimizi. Yeşil de yanıyor. Yoğunluktan kurtulduk burada, trafikten. Şu sarıda geçelim. Sıkıntı yok. Evet.
Kardan bahsettik. Uzun zamandır öyle kar da yağmıyordu. Geçen sene neredeyse hiç yağmadı. Ondan önceki sene galiba biraz yağdı. Bayağı bir hafta 10 gün aralıklı da olsa güzel kar yağdı. Şu havalar için bazen böyle işte kar yağdığı zaman hava kötü, yağmur yağdığı zaman hava kötü gibi cümleler kullanıyorlar. Hiç hoşuma gitmiyor. Yağmur yağmasa susuz kalırız. Kar yağmasa susuz kalırız. Hiç oraları düşünen yok. Yani neye göre kötü, kime göre kötü? Her şeyi geçtim, inançlı bir insansan böyle durumlarda belki biz de yapıyoruzdur bazen ama yine de olmaması gerektiğini düşünüyorum bu tarz söylemlerin. Allah'ın gücüne gider diye düşünüyorum. Yani Allah sonuç olarak her şey Allah'tan, iyi ya da kötü olan da hayır vardır düşüncesiyle hareket ediyoruz. Ama işte böyle söylemler çok da hoşumuza gitmiyor. Yani dilimizden çıkana dikkat etmemiz gerekiyor bence. Evet, Ümraniye'den Küçüksu Caddesi'ne bağlandık. Burası bizim meşhur nikah sarayımız. İşte Anadolu Ajansı varmış burada. Artık havalar ısınıyor. Motordan da ineceğimizi zannetmiyorum. İşe giderken günlük hayatımızda herhalde bayağı bir kullanırız. Buraların da köpekleri biraz fazla. Bizim oralarda hiç yok ama. Efendim burası da bizim millet bahçemizin girişi. Ümraniye'de çok güzel bir millet bahçemiz var. Sağ olsun yapanlardan. Türkiye'de belki ender millet bahçelerinden bir tanesidir. İlklerdendir aynı zamanda. Gayet on numara güzel bir millet bahçemiz var. Biz de ara ara gelebiliyoruz, geliyoruz. Caddemizde birazcık ışıklar var. Şöyle gideceğim. Geçemiyorum. Gidemiyorum. Evet, sağ tarafta otoban. İkinci köprüden gelen yol. O yola girmem gerekiyordu. Belki bu yol üzerinde de oraya bağlantı vardır, bilmiyorum. Ama doğru istikametteyiz şu anda. Ne diyor? Çavuşbaşı Yeni Mahalle Beykoz. Yani Beykoz'a doğru ineriz ya. Düz. Yakıtımız yeterince var. Ne zaman fullemiştik yakıtı tam hatırlamıyorum ama fullemişim. <laughs> Düşün, o kadar zaman oldu motora binmeyeli. Geçenlerde Üsküdar'da yine böyle bir gece hava çok güzeldi.
Beykoz'a gittim, Kanlıca'ya dönüşte Üsküdar'da ön teker kaydı. Hatta Instagram'da da durumu atmışım. Ön teker kaydı, bayağı bildiğin şöyle direksiyonun, yani Allah korusun anlık bir tepkiyle kurtardık ama Allah cidden korudu yani. Çok kötü bir senaryo da olabilirdi. Ön tekerin kaydığını hissettim. Yağ mı dökmüşlerdi, ne vardı yerde bilmiyorum, ıslaklık mı vardı. Bir an ön lastik şöyle bir gitti geldi. Aynı günün yine gündüzünde arka lastiğe çivi batmış, yan batmış çivi. Ya sürerken sürerken hissediyorum ama sonra durdum, bir baktım lastiği çevirdim. Çivi batmış. Hemen lastikçiye gittik. Lastikçi çıkardı baktı. Birkaç böyle hava kontrolü falan da yaptık. Çivi yan girmiş. Allah'tan benim motorun lastikleri de birazcık kalın. Kalın olduğu için böyle çok sıkıntı olmamış ama o gün böyle iki tane olay atlattım yani. Allah korusun. Dikkat etmek gerekiyor gerçekten. Şundan da korkuyorum ya. Arkadaki de beni sıkıştırıyor. Mesafe açmaya çalışıyorum. Bekle de şu gitsin. Sıkıştırma beni. Şu birazcık camı açayım. Havalansın. Biraz gürültü gelebilir ama. Evet, şundan bir beyefendi sizden bir kurtulmam lazım. Evet, sola giriyormuş zaten. Sağdan devam. Ve burası yanlış hatırlamıyorsam direkt Anadolu Hisarı'na iniyordu. Şöyle burada güzel bir viraj var ama sakin yerde de bir ıslaklık var. Şöyle kuruya geçelim hemen. Evet, Ramazan ayı da geliyor. Onun üzerine de konuşmak isterim. İnşallah bu videoyu hemen editleyip atarsam. Ramazan ayı da geliyor. Ramazan ayı gelince hepimiz böyle bir hoş oluyoruz. İnşallah kazasız belasız hepimiz oruçlarımızı tutarız. Manevi anlamda, ibadet anlamında eksikliklerimizi de bu ay vesilesiyle düzeltmiş oluruz. Şahsen kendimde de çok fazla eksik görüyorum. Arkadaşlarım, yakın çevrem, iş arkadaşlarım, ailem, akrabalarım. Yani hepimizin böyle bir ortak özelliği var sanırım. Devir cidden zor bir devir. Güçlü kalmak lazım. İmani noktada güçlü kalmak lazım. İnşallah Ramazan ayında da bu vesileyle tuttuğumuz oruçlarda da bu manevi yükü sırtlarız. Allah kalplerimize nasip eder. Bundan sonrasında dosdoğru bir Allah'ın bize o emrettiği dosdoğru olma noktasında öyle bir hayat süreriz diye ümit ediyorum. Cenab-ı Allah'tan da öyle bir duamız var. Herkes için de, sadece kendim için değil, herkes için de sağlıklı, sıhhatli, hayırlı bir ömrümüz olsun inşallah. Burası da güzelmiş aslında, yani çok da belki de ikidir. Uzak ters bir yoldan gelmedik aslında baktığınız zaman. Bayağı kestirmeden geldik yani. Otobandan girseydik şu anda nerede olurduk acaba? Bu video atmadığım dönemlerde ara ara iyi havalarda bizim motorcu arkadaşlarla birlikte Şile taraflarına gittik birkaç sefer. Tabii onlarda 700'lük makineler var, 1000'lik makineler var, vitesli makineler. Benim de makine, yani motorum güzel bir motor ama ne bileyim böyle bir, ben de vitesliye geçsem mi diye, vitesliye geçsem mi diye böyle inceden bir düşüncelerim var. Ya bunu satıp üzerine bir şeyler koyduğumuz zaman böyle 500'lük güzel makineler alabilirdi aslında. Ama yer noktası önemli. En büyük takıldığımız nokta o zaten yani. Birçok kişi motoru bundan dolayı alamıyor yani. Yeri yok. Motoru koyacak yer yok. Kapının önüne çalınabiliyor. Evet, Anadolu Hisarı'na geldi burası. Sol tarafımız Anadolu Hisarı. Ben biraz daha devam edeceğim Kanlıca'ya doğru. Oralar daha sakin oluyor. Güzel mekanlar var, tavsiye ederim. Kahveciler var. Tam kulenin dibinde. Kale mi diyelim, kule mi diyelim. Manzarası da çok iyi bu arada. Karşı manzarası. Direkt Rumeli Hisarı karşısında kalıyor. Her videomda söyledim. İstanbul çok güzel bir yer. Ama maalesef biz insanlar ihanet ediyoruz bu şehre. Bugün belki birçok şehirden daha iyi. Bence dünyanın en iyi şehri, en güzel şehri. Burası Kanlıca'nın girişi. O şiirlerde geçen Kanlıca burası kardeşim. Güzel, çok şirin yerler. Arkaya doğru mahalle büyük ihtimal yokuşlu mahalle. Aslında yürüyerek gezmek lazım bir gün burayı. Kanlıca deyince akla herhalde yoğurt geliyor. Tabelalarda da birkaç böyle yoğurt moğurt yazıyordu, gördüm yani. Burası da Kanlıca sahil. Sık sık geldiğim, çok sevdiğim yerlerden bir tanesi. Üsküdar'a nazaran daha da sakin oluyor ve 10 numara, çok güzel. Ben insanların çok olduğu yerleri genelde tercih etmiyorum. Özellikle bu bölüm, daha ileriden ziyade bu bölüm daha sakin, yaz olsun, kış olsun daha sakin oluyor. Şiddetle de tavsiye ederim buraya gelmeniz. Özellikle yazın. Gidebildiğimiz kadar gidelim bakalım. Ondan sonra geri döneceğim. Sıcak bir şey bulabilirsem alacağım. Ya bu şehir sevilmez mi kardeşim?
Ve şu ileride Espresso Lab şube var bir tane. Oraya gideceğim. Oraya gitmeye karar verdim. Evet, İstanbul Beykoz'dayız. 10 numara bir manzara eşliğinde motorumu sürüyorum. Güzel işler, güzel keyifli işler.
Bu yolun sonundaydı galiba. Evet, sahil şeridine geldik. İstanbul'un Anadolu yakası. Umarım güzel, keyifli bir video olmuştur. İleride solda benim geleceğim yer.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Güzel bir sahil havası aldık. Hepinize şimdiden hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.